Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün gününüzü daha da muhteşemleştirecek bir haberle geldim size. Biliyorsunuz ki Vatangame'de Valorant puanları zaten indirimli bir fiyata satılıyordu. Bunun üzerine benim referans linkimle Vatangame'e üye olanlar sürpriz indirimler de kazanacaklar. Bütün alışverişleriniz için geçerli bu arada. Ama ben senin referans linkinle üye olmadım, indirimden nasıl faydalanacağım diyorsanız hali hazırda mevcut olan hesabınızı da benim referansıma geçirmeniz mümkün arkadaşlar. Vatangame'e girdiniz, hesabın bölümüne giriyorsunuz. Buradan direkt kullanıcı no'ya tıkladınız. Bu aşağı kısımda davet eden kullanıcı numarası yazıyor. Benim kullanıcı numaramı buraya yapıştırdığınızda 42 90 76 benim kullanıcı numaram. Bu videonun sabitlenmiş yorumlarına da bırakırım. Benim referans kodumu girip bilgilerinizi güncelliyorsunuz. Sonrasında sepetinizde bizim için değerlisiniz. Bundan sonra yapacağınız her alışverişte sürpriz indirimler sizleri bekliyor yazısını görüyorsanız referansıma geçmişsiniz ve ekstra sürpriz indirimlerden faydalanıyorsunuz demektir. Siz de Vatangame'den çok daha uygun fiyata alışveriş yapmak istiyorsanız hem referans linkimi hem de referans numaramı bırakmış olacağım. Yeni hesap açanlar o linkten, zaten hesabı olanlar da referans numaramı girerek benim referansıma geçebilirsiniz. Haydi videoya başlayalım. Ne yapıyoruz? Eski günlerdeki gibi Intel Core 7 ile birlikte İstanbul sunucusunda tam gaz giriyoruz.
Sage'i ya Allah Allah. Niye aldın şimdi Sage'i? Bind oynuyorsun.
İki kişi öldü bile bizden. Destur abi, daha gelmedi adamlar. Sen nereye kaçıyorsun? Tepeyi terk eden okçular, yemin ederim herif nasıl üstüme üstüme
Ben de side.
Spike yerleştirildi.
kaçıyor.
Lamba lamba.
Ananı! O info çok geç geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın.
Tek tabanca.
Sakin ol!
Ah. What?
Sakin ol!
<laughs> Bu arada vuramamamın sebebi
Ayıp değil mi kardeşim bu şimdi?
Oğlum niye marka kötülüyorsun lan? Belki ileride bir işbirliği gelecek. Hani gelmiyor ama belki gelecek yani. Şimdi sen niye markaya saldırdın?
sen kötülemedin. Ve sen kötülemedin. Ben kötüledim.
Ama benim videomda kötülüyorsun.
Ama o şeydir ya, bir espridir ya. Herkes yapıyor ya.
Abi şimdi sayende markanın ne olduğunu daha da iyi anladılar. Ben burayı bipleyecektim ama.
<laughs> Ama espri yapıyorlar dedim. Espri yapıyor da nasıl anlıyorlar, nasıl diyeyim. Bagayım long'daydı.
Dinlen.
Oy.
B'de düşman var.
Kırıldım. İncinmişsin dedi.
Bu ne oluyor bu?
Daha çok damage vuruyor. Savunmasız kalıyor.
Oy.
İyi savaş.
Ay. Ay.
Yalnız bir şey oldu bana. Hayırdır?
Sage hile kapa.
Üçü yerde.
Kapatamam kardeşim, kapatamam.
Hangi Sage olduğunu söylemedim ama.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oy. Ultim var, ultim. Long'dayım ben, long'da.
Beni kaldırmanı istiyorum.
Beni kaldıracak, beni Bihter'ini kaldır.
Spike yerleştirildi.
Ya böyle bir şey yok kanka, yanındaydım ya.
<laughs>
Kanka doğum ama ne yapayım ya?
Ha tamam, o canın sağ olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, nerede?
Hamamda. Ya belam gitti bak.
Tamam ta.
Ya Allah seni ne etmesin ya. Beni utandırma Furkan.
İzle izle.
Bu ultiyi boşa basmış olamam.
Tek tabanca.
Aa!
Ya ben bununla bir daha oyun girmem ya.
Olur.
Keşke seni kaldırsaydım Neon.
Taraf değiştirmeden önce son
Değil mi?
Aba.
değiştiriliyor.
Londra'da oynaya oynaya yüksek pinge alışmışım herhalde.
Ateşimin yanında.
Düşük pingde böyle adamlara direkt zınk zınk HS vurunca bir garip geldi lan.
Ping bayağı fark ettiriyor ya. Ben 100 ping'de oynarken işte acı çektim.
Ya normalde ben 0 ping oynuyorum. Ama Furkan'la oynayacağız diye 50 pingle oynuyorum.
Ulan 50 ping'e laf ediyor. Ben zaten 40'a 50 ping'le oynuyordum.
Dolduruyorum.
Abi ben ama normalde 0 pingle oynuyorum yani. Öyle bir imkanım var. Benim canım internetim, eğer bana sponsor olursanız markasını söylerim.
Dolduruyorum.
Canım internetim bana 0 pingi reva görüyor ama seninle oynamak için seninle 50 ping oynuyorum yani oyunu.
<laughs>
Ve sen
Bak bak.
O jetin kanatlarını yakacağım.
benim değerimi bilmiyorsun. Çek git bebeğim buralardan, çek git.
Ben bir Raze oynayayım ya.
Abi oralarda eskiden Mbappe olurdu. <laughs> Furkan artık tanıdığınız Furkan değil ya.
<laughs> Neymar olurdu.
Neymar olurdu. Aga be.
Ha ne Mbappe'si? Aba Mbappe dedi. Şeyciler, MSN'ciler duymasın.
Ya ben futbol mu izliyorum?
Messi, Neymar, Suarez.
TikTok'tan öğrendiğim bir mimi yapıyorum.
Bak. Bak tamam.
Onu da yarım öğrenmişim.
Tamam.
Diyeceğim size söz.
MSN ne? Messi, Neymar, Suarez.
Arada birkaç binada kaynayabilir.
Bunların üçü bir arada olduğu zaman Barcelona'dayken
Ama zafer zafer.
Messi, Neymar bir de
böyle bir Messi, Neymar, Suarez. Luis Suarez.
Suarez kim oğlum? Hayatımda ilk defa duydum ya.
Ve abo.
O da mı futbolcu? <laughs>
Abo Suarez abim duymasın. Teknik direktör Allah Allah MSN. Neyse. <chuckles> O da mı futbolcuydu?
Ya ne bileyim belki araya bir voleybolcu karışmıştır falan yani.
Voleybolcu.
Yani mesela Vargas falan desem biliriz yani.
Yok voleybolcular.
Biz Türklerin başarılı olduğu şeyleri takip ediyoruz kardeşim.
Vargas kim? Ha. <chuckles> Futbolcular duymasın diyeceğim de haklısın yani hiç başarılı olmadım.
Futbolda çok iyi değil yani Türkiye.
Futbol konusu.
Var mı global bir başarımız? Varsa da ben bilmiyorum.
Bir yarı finalimiz var. Çeyrek mi? Yarı finalimiz var. O da 2008 falan olması lazım.
Kaç yıl önce? Bu arada bakın bu videoda futbolcular tarafından linçlenmek istemiyorum. Varsa global başarılarımız bana söyleyin, benim cehaletim olsun yani.
Global başarılarımızı söyleyeyim sana futbolda. Milli takım olarak söylüyorum. Bir tane çeyrek final oynadık. Bir tane de yarı final oynadık sanırım. O kadar. Onun dışında herhangi bir kupamız yok.
Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Avrupa başarısı olaraksa sadece ve sadece Galatasaray'ın bir tane UEFA ve Süper Kupa var.
Bir şey olmadı ama.
Başka hiçbir başarı yok oldu.
Ama işte ben Galatasaraylı olmadığım için de bilmiyorum. Ben Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçe tarafından bana olumlu bir bildiri hiç gelmedi şu zamana kadar, anladın mı?
Se, <chuckles>
Takip edemiyorum çünkü tuttuğum takımdan kaybediyorum, hype'lanamıyorum.
Gekko Vandal'ı çeksene babacan bir.
Babacan. Gambari'den yakalandık babacan.
Şu falan.
Gekko.
Jet!
Konuşamıyoruz ki, miki kapalı.
Aslanım, oğurluk ne iş?
Abi bir iş değil abi. <laughs>
Oğurluk ne iş aslanım benim?
Bir şey değil abi, buyur al.
Kardeşim paranın kaynağı nerede?
Abi bu uğurluk parayla değil.
Biliyorum.
Sırayla. <laughs>
Bir ipnelik var.
Bir tur da ben oynayayım.
Harbiden soranın nereden geldi o? Riot Üstü'den abi dilenci değilim. Bana vurduklar mı dedin? Ne dedin?
Hayır, YouTube kanalım var. O yüzden.
Ben çocuğuma bir tane Riot Gambit alamayacak mı?
Oğlum adam çocuğuna Riot Gambel mambel alacak. Gambel ne lan?
Gambit. <laughs> Kardeş sen nerelisin?
Sen nerelisin?
Ben iç taraflardan, ta ortalardan.
Ortalarda mısın? Ben de Orta Karadenizliyim.
He. Zonguldak?
Yok lan Zonguldak solda anasını satayım.
Orası batı lan.
Batı. Yok lan Zonguldak.
Türkiye haritasını da bilmiyor ki abi.
Oğlum. Dur. Gümüşhane?
Gümüşhane değil. Orta Karadeniz yerim.
La sen o Karadenizli falan değilsin. Sen olsun olsa Çorumlu olursun.
Çorumluyum, Kur'an çarpsın.
<laughs> Ben de Kırıkkaleliyim. <laughs>
Lan adam attı tuttu ya la.
Şu attı tuttu değil oğlum. Belli yani. O İç Anadolu'lusun sen. O yüzden şaşırdım.
Abi.
Tamam Orta Karadeniz diye geçiyor oğlum.
Al. Ya ben o yüzden şaşırdım. Sen sonra Karadenizli olmadığını anlayınca o yüzden Çorum dedim. Çorum'u kastettiğini anladım. Çorumlu'nun bilmesi lazım.
Benim peder orada askerlik yaptı ya.
Burada askerlik mi yaptı? Yapmıştır burada.
Bir düşman kaldı.
Ya da Amasya mıydı acaba?
Oha, Amasya ile Kırıkkale'yi nasıl karıştırdın sen?
Bilmiyorum ki her ya.
Adamın babasının askerliğini konuşuyoruz ya oturduk.
Yani hani birbirinizi tanımaktan babayı tanımaya nasıl geçtiniz gerçekten ben de anlamadım o noktayı açıkçası.
İç Anadolu muhabbeti biraz böyle <laughs> oluyor mu? <laughs> Gerçekten. Ne yapıyor lan?
Bir düşman kaldı.
Günlük rutin zaten yayla, kale, ev,
Ayakta kalan son oyun.
tarla.
Yayla, kale. Tarla mı? Ne ekip biçiyorsunuz? Sen kesin korufçu musunuz? Ne ekiyorsunuz? Ne ekiyoruz diye.
Kazanan alır.
Dedemin fabrikası var ya pirinç.
Kılaç attığım elde takımı muhabbet gerçekten ya.
Eyvallah.
Pirinç fabrikası falan diyor çocuk arkada.
Ha sen flash mı attın?
O değil de la ayaküstü şu YouTuber'a denk gelmişti. Daha az önce baktım da lan. He.
Kaç K varmış? Kaç K?
280 K varmış la. İyi para var ha.
80. Vay.
Abi senin fabrikan var ya. Herifte fabrika var.
Ya olsun fabrikamız olabilir yani. Sonuçta dedem ölse de bana kalsa.
Gözlerini.
<laughs> Lan oğlum.
Bir düşman kaldı.
Hiç mi sevmiyorsun la dedeni? <laughs>
Yo çok seviyorum.
Parası için seviyorum. Timing'de kazandım.
Yapma ya.
Kaybetmiş.
80 vurdum işte. Aa!
Öldün sen, nasıl öldün oğlum?
Bela.
Yapamadım.
Kardeş benim yüzümden kaybettim ya.
Savunucular kazandı.
Baba sen 280 milyar milyar takipçin var, sen nasıl vuramıyorsun oğlum?
Abi benim attığım vuruşları görsen bu maç. Şaka mı? Herkese zınk zınk HS geçiriyorum.
O sıra...
Nasıl vuramıyorsun diyor ya, yeter artık.
Merhabalar.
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 Adı merhabalar.
Tamam.
İkinci oyuncu seç seç seç.
Sage mi? Sage mi seç mi?
Seç seç.
Sage mi? Sage.
Seç seç seç.
Sage.
Seç.
Tamam la Sage alayım, ne haber?
La seç seç.
Sage'i seçti oğlum işte.
Çocuğun ayarlarını bozdun oğlum.
Senin için bak Sage seçtim.
Ya seç seç, karakter seç dedim.
Ha Ç'yle.
Reyna kaç yaşındasın?
La
Reyna kaç yaşındasın?
Heh.
Reyna'yı muteledin mi sen?
8.
8 mi?
Hayda.
Siteye git dersini çalıştığın ne işin var burada?
8 yaşındaki çocuğa küfretmen hoş değildi.
Efendim? Kardeşim kendisi.
Yine de hoş değil.
Öz mü kardeşin?
Olsun, o da bana ediyor. Efendim abiciğim.
Y'ye basar mısın?
Bastım.
Oy mükemmel.
Al bak sana ne buldum Furkan. Seversin sen bunu, al.
Ne la? Aha! <laughs>
İndi.
Git bebeğim buralardan.
Merak ettim.
Lan ben adamı vuruyorum, adam kaçıyor. Ben vuruyorum, adam kaçıyor birader. Bu iş böyle olmaz.
Omen yukarıda 50 vurdum.
Öldü.
Piramit var.
140 140 reis.
Yanına ısırayım.
Kaç vurdun?
100.
140
140 kim?
Oğlum gözüm.
Reis.
Reis kim oğlum?
Karşı reis.
Helal lan.
Reis'e selamlar.
Spike bir tane daha.
Aha şeyi yediği anda.
80 Reyna.
Lan hem gruba hem takıma konuşma.
Baksın arkadaş.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Senin o adının sonuna büyük harflerle AQ yazman lazım.
Hayır.
Merhabalar AQ diye gelsen böyle güzel olur bence.
Annem kızıyor.
Kesin kardeşi söylüyor.
Şey küçük olan mı şikayet ediyor?
Evet. Gerçekten ediyor bu arada.
Siz şimdi aynı evde iki farklı bilgisayarla mı oynuyorsunuz?
Yok kanka, aynı bilgisayarda oynuyoruz. Başka seçenek var mı sence?
Lan oğlum, <laughs> aynı evde misiniz yani onu soruyorum.
<laughs> Aynı diyoruz oğlum kardeşim.
Oğlum kardeşin diye aynı evde olmak zorunda değilsin ki.
İnternetin ne? Abi 16 yaşındayım ben.
Sen nasıl 16 yaşındasın be?
16 yaşında. Lan hayvan herif, o nasıl ses? O nasıl 16?
Yük bitmiş.
Sen kaçsın abi?
25'im lan ben.
Kandırdım la, 28'im ben de.
Ha. <laughs> Lan oğlum 28 yaşına gelmişsin daha aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Psycho bu herif ya.
Şakala 20.
Karar ver lan.
Vallahi 20. Son. Aral çabuk su getir bana.
Bas ye bas.
Ne?
Su getir çabuk.
Okey.
Oğlum gerçekten getirmeye gitti bence lan.
Okey dedim lan.
Evet, getiriyor şu an galiba.
Şey gelirse yanında mikrofon açsana.
Kıyamam ya.
O konuşurken.
Tamam.
Ya çok tatlı.
Bitti.
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ya çok tatlı gerçekten,
<laughs>
Son 30 saniye.
kalkıp su getirmiş bir de.
Mistik hareketimi yapacağım.
Tamam.
Oy hadi yap bakalım. Of of of, nesin sen lan? Nesin lan böyle?
Gökleri bile
Şimşek McQueen.
Sage. Neden silah almadın?
Efendim?
Bak çocuğun hoşuna gitti.
Tamam.
Tamam.
Bak ciddili adam gibi söyle, kaç yaş?
17.
Bak git. Kaç yaşındasın?
22.
Öğrenemeyeceksin, zorlama.
Sen benimle eğleşirsin.
<laughs> Evet. Şaka şaka. 20 yaşındayım. Bu sefer gerçek.
İyi, ben yalan söylüyorum.
Aral, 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 Aral.
Ben 19 yaşındayım.
Duyuyor musun beni?
Heh. Evet.
Al bak bu silahı. Ondaki uğurluğu kolay kolay göremezsin.
Oo, Ulu Pençe.
Bakayım hangi uğurluk geri vereceğim. Bakayım.
Vermeyecek Aral. İnanma oğlum bu.
Oha!
Bak.
Bunu nasıl aldın abla?
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Abla?
İşte bu zevk! İşte bu!
Abla. Bana da ver ne olur.
Mid var.
Bilsek.
Bu VP bu
İş tamam.
Dur.
kaç VP?
Çocuk diyor ki bu kaç VP?
El al.
Çok masum. Enti Aral, denedim.
Kardeş elinize sağlık. İyi oyunlar.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık Cici.
Bu hemen önünde solda yukarıda.
Hedef yerde.
Vuruşumu gördün mü?
Ya o iki kişi var.
Birini vurdum.
Bunu gördün mü?
Y atladı yukarı. 3 mermi.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
<laughs>
Nesin sen be?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ ol.
<laughs> Öldü çünkü 140 şeyle gittim piki aldım.
Gençleştim.
Bir düşman kaldı.
Hemen sol yakta yakın.
Spike B'de düştü.
Emin misin burada yakın olduğuna?
Bence duvarın orada.
Ya işte sana dinlememek lazım seni.
Gittim mi sandınız?
Ultini kullan dedim.
Bak bu Sage var ya.
Bayağı şarjör değiştirdi.
Burada kalayım diyor.
Yukarı ejdere göster ejderi.
Bu biraz hak etti ya. Tilt etti beni.
T-bag mibek atıyor, ne yapıyor ya bu?
İkidir benden kaçıyor, beni öldürüyor, bir şeyler yapıyor bana yani.
Kijoy. Kijoy. Kijoy.
Sen bakma ona, sen bakma, git saydına.
Kijoy.
O biraz sıkıntılı. Böyle sataşıyor millete. <laughs>
Kijoy. Kijoy. Bak bir şey diyeceğim bir bak.
Gidiyor da ya, kıyamam, çok tatlı.
Bak gel buraya. <laughs> La sen anaokulunda falan mısın? O arkadaki ses ne?
Sesleri salıyorum. Selam.
Kijoy.
Bye.
Kijoy.
Değiştirildi.
120 şey.
Ya öldüm öldüm bak yine Sage'e öldüm ya.
İso.
Sage'le aramızda çok ciddi bir husumet var şu anda.
Sarımı yok edemezsiniz.
W.
Heyecan yapma ama çabuk olman lazım. Heyecan yapma ama çabuk ol. Ben acele etmen lazım. Çabuk adam ölecek, adam ölecek çabuk.
Tek tabanca. Gizlice bak.
<laughs> Ya çok şerefsizsin.
<laughs> Telaş yapıp nasıl koştuğunu gördün mü?
Bu yarının son turu.
Ya kıyamam
Kijoy.
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar.
ya.
Kijoy.
Tüm paranızı harcayın işte.
Kijoy.
Fazladan birkaç şorta alın mesela.
Kijoy. Kijoy. <laughs> Bak lan buraya.
Seni susturduğuna emin edebilirim ama kanıtlayamam.
Kijo beni muteledin mi?
Taraf değiştiriliyor.
Kijo.
Ya Kijo şuna bir okkalı söver misin <laughs> lütfen ya?
Ayıptır, günahtır. Ben ne diyorum Allah size ne zararımı
Hayır ya.
Harbiden adam bir
gördünüz?
Kızı küstürdün,
şey yapmadı, niye sövsün?
Hiçbir şey yapmadım.
anaokuluna gidiyor musun? Bir şeyler dedin kıza. Konuşmuyor senin yüzünden.
Ama arkada böyle şey bir Luna Park ya da anaokulu sesi geldi. Yalan mı? Kijo bir ses verebilir misin?
Efendim.
Belki 4 yaşında kardeşi var.
Tamam sadece yok tamam sesi güzel, sıkıntı yok, gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
<laughs>
Köşelere dikkat.
Çok tatlısınız ya.
Spike B'de düştü.
Hayda bizimki rahmetli oldu.
Sonunda şu Sage'in içinden geçtim.
Bomba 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 bomba. Bombayı ben kuruyorum.
Raze de yakındı sayda.
Bıçak atsam söver misiniz?
Iso Dink'le. Atamazsın, ölürüm.
Bir düşman kaldı.
Atarsan problem yok da atamazsan fena söveriz.
Tamam, bir şey söyleyeyim mi? Iso da çok az can. Deneyebilirsin bıçak. Baitlerim.
Ayso ne la?
Mermi değiştirdikten de koşacağım.
Helal.
Helal ya.
<laughs> Bak bu Kijo için ya. Kijo. Kijo. Kijo.
Sapık ya.
Son sayı.
Kijo. Kijo.
Efendim.
This is for you.
Teşekkürler.
Aa, klavyeyi kırdı lan heyecan.
<laughs> Çok sataşıyor kıza bak.
<laughs>
Ben yine bu maç yok etmişim. Benim kile bakın.
Üstü kalsın.
Oğlum bana ne oldu lan?
Burası.
Ekranın üstünde Omen var.
13.
Dikkat edin oraya. Burada yukarıda.
Burası.
Aman yarabbi.
Yok.
Geliyorlar.
Temiz.
Omen da yakın.
Mid geliyor.
Ultim hazır. Bu üç.
Adam Ares'i tarıyor.
Belam var.
Ahmet Baba tarıyor Ares'i.
Bir düşman kaldı.
Belam var, belam var, belam var.
4.
Kijoy. Hadi Kijoy. Hadi Kijoy koş. Adamsın Kijoy.
Sonsuz yaşamında bir
Saldıranlar kazandı.
GG.
andın sadece. Tekrar ve tekrar kazanan biz olacağız.
Furkan ne oynadım bu maç be?
Kim tutar bizi be?
Of vallahi 10 numara 500.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bence benim üstümde pozitif bir etkin var. Bütün oynadığım maçlarda çok güzel vuruşlar yaptım bu maç ya. Tek başıma oynarken bu kadar iyi oynayamıyorum gibi hissediyorum. Kafi olduğunu düşünmekteyim. En son bir maç geçirdik.
Hı hı.
O maçı koydum mu videoya koymadım mı bilmiyorum. Ahlaki ve etik değerlerim bunu alıyor mu emin değilim. O maçtan sonra durma kararı aldık. Eğer videoda geğiren bir kız duymadıysanız o videoyu koymamışım demektir. Muhtemelen koymayacağım. Daha önce hiç Valorant oynarken geğiren bir kıza denk gelmemiştim. Çok garip bir anda. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.